Merhaba. Bugün bize sağladığınız kaynaklara şöyle bir baktık ve eşeyli üreme konusuna odaklanıyoruz. Amacımız bu biyolojik sürecin temelini, yani önemini ve ilginç yönlerini birlikte kavramak. Peki nedir bu eşeyli üreme? En basit haliyle hani genellikle aynı türden ama farklı cinsiyette iki canlının özel üreme hücreleri var ya, gametler.
Evet, gametler.
İşte onların birleşmesiyle yeni bir birey oluşması. Yani bir anne, bir baba gerekiyor genelde.
Aynen öyle. Ve bu sürecin temelinde, yani kalbinde iki çok kritik olay var. Mayoz bölünme ve döllenme.
Mayoz ve döllenme.
Evet. Mayoz kromozom sayısını yarıya indiriyor önce. Böylece haploid yani N kromozomlu gametler oluşuyor. Sperm ve yumurta gibi.
Hı hı.
Döllenme ise bu haploid gametlerin yani sperm ve yumurtanın çekirdeklerinin birleşmesi olayı.
Tamam. Döllenme sonucu oluşan bu ilk hücreye zigot diyorduk, değil mi?
Evet, zigot.
Ve bu zigot artık diploid, yani 2N. Hem anneden hem babadan gelen kromozomları taşıyor.
Kesinlikle. Zigot bu. Sonra bu tek hücre yani zigot mitoz bölünmelerle çoğalmaya başlıyor. Gelişiyor, embriyo oluyor ve sonunda da yeni birey meydana geliyor.
Anladım.
Burada asıl büyüleyici olan nokta aslında şu. Hangi spermle hangi yumurtanın birleşeceği tamamen şansa bağlı.
Rastgele yani.
Tamamen rastgele. Bir de mayoz sırasında o genetik parça değişimi var ya, hani crossing over.
Evet.
İşte o ve bu rastgele döllenmesi sayesinde ortaya çıkan yavrular hem anne babalarından hem de kardeşlerinden farklı genetik kombinasyonlara sahip oluyor. İşte bu da tür içi kalıtsal çeşitlilik demek oluyor.
Peki bu çeşitlilik neden bu kadar önemli? Yani neden bu kadar üzerinde duruyoruz?
Şöyle düşünün, çünkü çevre koşulları sürekli değişiyor, hiçbir zaman sabit kalmaz.
Doğru.
İşte bu kalıtsal çeşitlilik türün bu değişen koşullara adapte olma yeteneğini artırıyor. Dolayısıyla hayatta kalma ve neslini devam ettirme olasılığını da yükseltiyor.
Anladım. Yani bir nevi sigorta gibi.
Çok iyi bir benzetme, evet. Bir sigorta poliçesi adeta. Bitkilerin, hayvanların, mantarların çoğunda ve bazı protistlerde bu üreme şeklini görmemizin temel nedeni de zaten bu adaptasyon avantajı.
Kaynaklarda bir de erselik ya da hermafrodit canlılardan bahsedilmiş. Bu da ilginç bir detay geldi bana. Yani tek bir birey hem sperm hem de yumurta üretebiliyor.
Evet, hermafroditlik durumu var.
Toprak solucanı, istiridye, güve gibi hayvanlar, şeftali, orkide, bezelye gibi bitkiler örnek verilmiş. Hatta kapalı tohumlu bitkilerde üreme organının çiçek olduğu, tohum oluşumunun da eşeyli üremenin kanıtı olduğu belirtilmiş.
Doğru, hermafroditlik var ama işin ilginç yanı şu, bu canlıların çoğu kendi kendini döllemekten kaçınıyor.
Öyle mi? Neden?
Örneğin toprak solucanı hani hem sperm hem yumurta üretiyor ama bunları farklı zamanlarda olgunlaştırıyor ya da gidip başka bir solucanla çiftleşmeyi tercih ediyor.
İlginç.
Neden peki? Yine aynı sebep. Çeşitlilik. Farklı bireylerle gen alışverişi yaparak tür içi çeşitliliği en üst düzeye çıkarmak istiyorlar.
Yani kendi kendini döllemek daha kolayken bile çeşitlilik için başka bireyi arıyor.
Aynen öyle. Bu durum bile eşeyli üremenin temel mantığıyla, yani çeşitlilik yaratmakla ne kadar uyumlu olduğunu gösteren bir adaptasyon aslında. Eşeysiz üremede ise hani mutasyonları saymazsak genetik çeşitlilik oluşmuyor, temelinde mitoz var ve adaptasyon yeteneği genellikle daha düşük kalıyor.
Anladım. O zaman şöyle bir toparlayalım. Eşeyli üreme, mayoz ve döllenme temeline dayanıyor, İki atadan gelen genetik materyali birleştiriyor ve ortaya müthiş bir kalıtsal çeşitlilik çıkarıyor.
Evet, özetle bu.
Da kalmasında çok kritik bir rol oynuyor. Hatta erselik canlılar gibi ilginç örnekler bile bu çeşitliliği arttırma yönünde adaptasyonlar geliştirmiş. Artık konunun ana hatlarına hepimiz hakimiz sanırım.
Kesinlikle. Şöyle bir düşünceyle bitirelim o zaman dinleyicilerimiz için. Eşeyli üremenin sağladığı bu genetik çeşitlilik ve adaptasyon avantajı bu kadar barizken, neden hala pek çok başarılı organizma, bazı bitkiler, mikroorganizmalar mesela, eşeysiz üremeye de büyük ölçüde bel bağlıyor?
İyi bir soru.
Yani evrimsel stratejiler açısından bu denge bize ne anlatıyor olabilir? Hem eşeyli hem eşeysiz üremenin bir arada yürümesi. Yaşamın devamlılığı için bu denge ne ifade ediyor? Belki bunun üzerine biraz kafa yorabilirsiniz.